Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir duyuru yapacağım. Arkadaşımın kanalı var. Lütfen abone olun ve çok yüksek takipçisi olsun. Adı A S L iki tane L L O R E J A N D R O, yani ASLLOREJANDRO adı. Kağıdı da yazdım, ben göstereyim hemen. A S L L O R E Jandro. Şu şeyi düzelteyim. Evet. ASLLOREJANDRO'ya abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.